Hazır mısın?
Hazırım abi.
Hazır mı Şanzel? Hepinize selamlar canlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda gördüğünüz gibi iki gündür ömrümüzü yiyen, rankta bizi geriye düşürten Low Rain var. Yani bu Low Rain, bunun adı Low Rain. Buna, buna ne tür işkence yapmamı istersiniz onu da yazın diyeceğim de. İşkence yapmayalım, daha küçük küçük. Neyse biz mevzumuza girelim. Arkadaşlar iki gündür biliyorsunuz ki ben kendi hesabıma girmiyordum. Hesabıma girdim, bir de ne göreyim?
Böyle bir
Mail kutuma bir girdim arkadaşlar. Bizim mail kutumuza bir şeyler gelmiş. Bu arada abartısız söylüyorum. Oyunun en nadir şeyleri gelmiş mail kutumuza. Tabi bu Royal Pass kartı değil. Bu da değil. Baba zirve savaşından sıralamamız yüksek diye bize efsane ünvanı vermişler. Sende var mı lan bundan?
Yok.
Yoktur ki, nereden olsun. Bu şimdi sadece o beş yüz kişide oldu değil mi? Fatih olan kişilerde.
Yok abi, şey olanlar oldu. Ne denir ona? En yüksek rank olanlar da olur. beş yüz olanların yanında beş yüz yazıyor.
He.
İlk beşe girenler.
O zaman şimdi şöyle bir şey. Bu ünvan yine de herkeste olmayacak.
Evet.
Nadir bir ünvan.
Evet.
Tam oyunda sayılı kişi de var. Artık bizde de var. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle hepsini al diyelim artık bunların. Bu ünvanın bir de animasyonu çok güzelmiş. Şöyle topladık. Burada da patladı. Bunu paylaşalım ya. Ben efsaneyim yazmadık mı buna? Efsaneyim. Ve de senkronize et. Bu ünvanın animasyonu cidden çok güzel. Bu ünvan için sırf rank kasanlar oldu. Bir de size bir şeyden bahsedeceğim. Şöyle bir incele diyelim. Dur kankam. Bak gördünüz mü? Nasıl açılıyor? Şimdi burada ben birinin lobisine girdiğimde nasıl açılacak bu? Abi baksana.
Şunun güzelliğe bak ya.
Jilet ateş ediyor değil
Ünvanı
Ateş ateş.
mi? Esma artık efsaneyim abicim. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
tabii. Ee, çok iyisin abi.
Neyse Esma hadi ünvanı görmek için baktım. Hadi bay bay abicim, bay bay. Tamam canlar, şimdi ünvanımızı aldık. Nadir bir ünvan. Bu ünvan dediğim gibi sayılı bir kişi de olacak. Bizde de olması çok iyi oldu. Hesabımız zaten nadirlik abidesi biliyorsunuz. Bu videoda Low Rain'le gameplay atmak istiyorum ama gerçek hayatta. Bunun için de ne yapacağız? Oyunda seninle one versus one T D M atacağız. Bunu gerçek hayatta V S atacağız.
Tamam.
Getir tablet. iPad Pro'dan oyna diyeceğim de oynayamıyor. Şimdi iPad Pro oynuyor diyenler. Gidin son iki günün yayınlarını izleyin. Bakalım iPad Pro mu oynuyormuş yoksa insanlar mı oynuyormuş onu görün. Arkadaşlar sizler de hesap nokta com nokta tr adresine girip güvenilir bir şekilde U C alabilirsiniz. Siteye girdikten sonra üyeliğinizi oluşturuyorsunuz ve oluşturduktan sonra arkadaşlar burada P U B G Mobile bölümü var. Bu P U B G Mobile bölümüne tıkladığınızda hesabınız eğer T R ise T R bölümünü, eğer global ise global bölümünü seçip U C'leri alabilirsiniz. Sayfada da gördüğünüz gibi piyasanın gerçekten en ucuz U C'leri burada mevcut ve güvenilir bir şekilde yüklüyorlar. Hesabınıza anlık olarak geliyor. Sizlere bir de önerim olacak. Sitede gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Bu çekilişler bölümünden girip sizler de çekilişlere katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Siteye giriş linkini açıklamaya bırakıyorum. Benim referansımla gidip U C alabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Videomuza devam edelim.
Bak şöyle bir şey yapacağız. Ses kasmıyoruz. Ben de kulaklığı çıkardım koydum bir kenara.
Tamam.
Ses kasmadan bilekle oynayacağız. Kabul mü?
Kabul.
Tamam, al bak kulaklık sesini de kıstım hatta. Tamam. Kuruyorum odamı kardeşim.
Kur, ben de geliyorum. Batu abinin hesaptayım.
Şimdi ben odayı kuruyorum. Lovren'i de anladınız.
Görelim kim kimi yeniyor.
Bakacağız sonuca.
Hadi sana iddia lan. Yenersen sana hesap fulleme videosu.
Tamam.
Kapat tabletin sesini kıs. Duymak istemiyorum o sesi. Allah'tan kıs dedim, iyice açtı. Heh. Kabul etsen isteği oğlum.
Bekle hemen hemen hemen.
Ya kabul et ya, bir de kombin yapıyor kendine ya. Lovren duvar yaptığın her şeyde tokat yersin.
First point for the red team!
Duvar yapmadım ben, soldan geleceğim.
Duvar yaptığın her şeyde tokat yersin.
Geleceğini sandım.
Duvar yaptı mı yapmadı mı siz yazın canlar. Bak şu an yine yok. Oğlum.
Arkandayım, ses kasamıyorum, ne yapayım?
Tamam da duvarda niye bekliyorsun? Çıkacaksın, çarpışacaksın. Ne yapıyorsun lan? Değişik bir hareket yaptı, gördünüz mü onu? Ne oldu, duvar yapmadan vuramıyor mu? Neredesin? Ne yapıyorsun sen?
Biraz sıkmıyor. Teklide kalmış abi.
Allah'ım yarabbim, yemin ederim bu çocuk nasıl bir çar ya. Bir şey diyeceğim, bu hassasiyetler benim değil. Yaktın beni Doğan, yaktın. Gel şimdi bakayım ne yapacağım. Bakış açısını da bir düzeltelim. Heh. Bakış açısını düzeltelim diyorum, üstüme oynuyor ya. Ya böyle bir eşek çocuk yok ya. Vallahi bak böyle bir eşek çocuk yok ya. Heh, ya Rabbi şükür.
yüz on yedi ne ya, şu cana bakın ya.
Ah lan Lovren. Üzüldüm. Nereden geliyorsun oğlum? Bak yine yine konteyner üstü. Ne yapıyorsun orada? Orada ne yapıyorsun? Bana anlatsana onu. Heh?
Bir şey yapmıyordum abi, soldan geldim.
Konteynerin üstünde ne yapıyordun?
Sen sağdan geldiğini bilmiyorum.
Sen gelmiyordun. Konteynerin üstünde bekliyordun. Ne yapıyordun?
Yok, o sırada yeni gelmişti.
Allah'ım ya Rabbim, görmesem bak gözümde inanacağım ben bu çocuğa. Bak şu an bekliyorsun. Niye bekliyorsun?
Ha, üstüne oynuyorum abi, sağdan geldim soldan girdim. Hayır hayır.
Ağzına s**tım.
Hayır, yedi bir tane, şaka gibi.
Yumruk mu yedi? Yamam canım.
Sen yumruk mu yedin? Sen yumruk mu yedin?
Abi.
Oy kıyamam kıyamam.
Döveceğiz.
Oy oy oy. Ananı avradı, nasıl vurdun lan öyle? Oğlum neredesin yine?
Sağ, ben sağdan soldan geleceğim sandım. Der attım.
Bak beklediğin her şey için seni bir kat daha döveceğim, tamam mı? O bekliyorsun ya duvarların arkasında. Her beklediğin an için bir tık daha dayak yiyeceksin.
Bana diyor bir de bekliyor diye ya.
Oğlum bekliyor muyum? Mal mısın sen?
Görmüyorum yerini ben.
Oğlum bu senin problemin. Bir yerde beklersin o ayrı bir şey. Oynarsın göremezsin o ayrı bir şey. Bak senin gibi duvarda kalmıyorum, üstüne oynuyorum.
Hiç kasılmadan oynanmıyor ki.
Ya sus ağlama.
And the blue team is in the lead. Killing spree for the blue team!
Bende niye kırk M S var? yetmiş iki M S var.
Bana ne oğlum, yirmi M S lan, niye yalan söylüyorsun? Aa Allah çarpacak bu çocuğu, yakacak.
Vallahi yetmiş iki M S vardı.
yirmi lan yirmi, niye yalan söylüyorsun?
Az önce yetmiş iki idi. Vallahi billahi.
Bu çocuk, bu çocuk var ya, yemin ederim sıkıntılı. Çocuğa değişik bir tarifi uygulamak lazım.
Aa niye sıkmadı silah? Şaka gibi.
Ağlamayı kes. Oyna. Ben yine koşuyorum, yine yok bir yerde.
Abi sağdan geliyordum.
Tamam kardeşim. Görmem problem.
Senin sesini sağdan, ben kulaklığından duyuyorum senin.
Benim sesimi benim kulaklığımda nasıl duyuyorsun oğlum? Kulaklıktan ben duyamıyorum. Aa, aa, aa. Gel lan buraya sıkıntılı çocuk, neredesin? Öyle olmaz. Tableti gökyüzüne çıkar, tamam mı? Gökyüzünden falan bak. Joystick'im çok takılıyor. Sırf şu parmaklık şey oldu ya, joystick'im salak gibi takılıyor ya. Sipariş verdik de daha gelmedi.
O ne? Işınlandı. Vallahi billahi ışınlandı.
Bak çıkmıyor çıkmıyor, duvarı coverlıyor, öyle çıkıyor. Neyse biz de yaparız, sıkıntı yok. Kızmayacağım bunun için ona. Yapabilir. seksen bile olsa. Da niye kaçıyorsun?
Açına çıkmak için ama her türlü açına çıkıyorum.
Neden acaba? Ee, sorun o. yüz on yedi nedir ya? Yapsam ölecek.
Sen inanıyor musun cidden öyle bir şey yapabileceğine?
Yaparım.
Yapar mısın?
Gördün mü kafanı?
Yaparsın. Yaparsın. Ben de inandım, yapar. Yapar. İnandım, yapar.
Ee,
Yapar ya, yapar. Seni rezil ederim, rezil böyle. Çok kötüsün bu arada.
ekranıma baktı, gördün mü zaten?
Yapar.
Diyeceğim.
Yapar yapar.
Sırf onun için oyunu satacağım ama yapacağım.
Oğlum oyunu satmana gerek yok ki, zaten kaybediyor. Yapar.
The blue team is in the lead.
Yapar. Yapar yapar.
Cana bak. Cana bak. Şaka gibi.
Yapar.
Abi bana diyorsun pusuyorsun diye sen oraya geçiyorsun.
Ee, yaparsan ben ne dedim az önce? Az önceki kelimemi hatırlat.
Ama ben bıraktım.
Dedim ki yaparsa ben de yaparım. Sıkıntı yok dedim. Sonra da yaptım yani. Bir yumrukluk canım var lan, bir yumruk. Aha, ne oldu lan oraya? He?
The blue team leads with thirty seconds left.
Hayır hayır hayır, joystick takıldı.
Oo, o köşeye mi verdin lan? Basitsin oğlum, basit, çok kolaysın ya. Botsun ya.
Ben rövanş istiyorum.
Botsun ya. Kafası atar, gerekeni yapar. Evet.
Abi en son V S'de ben yemiştim. Bir tane daha rövanş istiyorum.
En son sen mi yemiştin?
Evet.
Allah Allah ya.
Öyle mi olmuş kanka?
Bir farkla doğru bir farkla yenilmiştim.
Arkadaşlar sanki e, bu arkadaş yenilmeye doyamıyor ama onun istediğini vermeyeceğim. Kardeşim neymiş, tebrik et bakayım abini.
Eline sağlık abi.
Getir yanağını, bir de tokat attır kendine. Kendimi yoramam, yoramam. Yapabildin mi?
Yapamadım.
Yapamazsın tabii.
Halledecek.
Canlarım, umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben yine çok zevk aldım biliyorsunuz. Artık şu eve girip, girip de bana yenilmeyen kimse yok. Bir alfa dayınız yendi, o da biliyorsunuz. Aslan abim yani, ona yenilme. Ben ona yenilerek kazandım. Bunu biliyorsunuz. Abilerimize yenilerek kazanırız. Ama bu istemeden yenildi. Bir de tava falan atmaya çalıştı. Bence hak etti. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum.
Görüşürüz.
Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.